Uzun yıllardır kupa hasreti çekiyoruz. Kupa Bey Ankaragücü. Bu sene sezon başında başkanımız bir kupa hedefi koymuştu. Hem Ankara'nın başkenti bir takımının Avrupa kupalarında oynamasını çok arzu ediyoruz. Bu arada başkanımız da biliyorsunuz babasını kaybetti. Tekrardan ona da sabır diliyorum. Amcamızın mekanı cennet olsun. Takımımız da ekstra bir motivasyonla çıktı aslında. Bu maçı kazanıp başkanımıza hediye etmek istiyorduk. Takımımız, hocamız bu noktada gerçekten çok iyi bir işler ortaya koydular. İlk yarıda maçı koparabilirdik. Yine tartışmalı bir VAR kararı da var. Onunla ilgili de yani sonuç belki kazandık ama kazanırken de bazen bazı şeyleri söylemek gerekiyor. Çok yakın mesafede bir pozisyondu. Öyle bir pozisyonda neden VAR'a ihtiyaç oldu? VAR görüntüsü zaten çok cılız bir görüntüydü. Ters kale arkasından alınan bir görüntüydü. Ama çok şükür penaltılarla da olsa bu maçı kazandık. Bu sene Ankaragücü'nün Türkiye Kupası en önemli hedeflerinden biridir. İnşallah Allah'ın izniyle Ankara'ya 21-22 sene sonra tekrardan Türkiye Kupası'nı getirmek, Türkiye'nin başkenti Ankara'nın Ankaragücü'nü önümüzdeki sezon Avrupa'da oynamasını çok arzu ediyoruz. Tekrardan ben burada başkanımız yok. Onu bir kez daha tüm emekleri için, takıma olan destekleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün aramızda olamadı. Teknik ekibimize teşekkür ediyorum. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten müthiş coşkulu bir taraftar vardı. Ankara'nın misafirperverliğini de gösterdik. İnşallah önümüzdeki maçlarda deplasman yasakları da olmaz. Biz burada Beşiktaş'ı da tüm takım taraftarlarını da misafir etmek istiyoruz. Ama bu noktada hakemlerin, başkanların, sporcuların hepsinin sorumluluğu var. Futbolda şiddet hep bizim açıklamalarımızla, bizim tavırlarımızla aslında azalacak. Buraya gelen herkese teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. İnanılmaz mutluyuz. Bugün Ankara çeyrek final çıkmanın keyfini yaşayacağız. Çok sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.